Öncelikle herkese merhaba. Sizlerle kanalımda buluşmaktan çok mutluyum. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Güzeller güzeli Ebru Şahin ile beraber kanalımda hoş bulduk. Başarılı oyuncumuzun mutlu görüntülerini, birbirinden güzel karelerini bir araya toplayıp sizlere takdim ediyorum. Umarım beğenirsiniz. Dizilerin başarılı ismi Ebru Şahin yeniden yepyeni bir diziyle anlaşma yaptı. Centilmen dizisiyle yeniden ekranlara dönecek olan Ebru Şahin'in mutlu görüntülerini izlemeyi, kanalımda bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.